Strasbourg'daki kiralık dönemini tamamlayan Andrey Santos, yaz başında Chelsea'ye geri dönmüştü. Fenerbahçe bir Aralık yirmi bir yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için nabız yokladı. Ancak sonuç alınamadı. Devreye son olarak Suudi Arabistan ekibi Al-Qadsiah girdi. Chelsea'ye altmış sekiz nokta beş milyon euro teklif edildi. on iki nokta beş milyona alındı. İngiliz ekibi genç futbolcu için iki bin yirmi üç yılında Vasco'ya on iki nokta beş milyon euro ödemişti. Sonrasında Vasco, Nottingham ve Strasbourg gibi takımlara kiralık verildi. otuz Haziran iki bin otuza kadar mukabelesi bulunan Brezilyalı oyuncunun bu kez satılması bekleniyor. Al-Qadsiah'ın altmış sekiz nokta beş milyon euroluk teklifine sıcak bakıldı. Kısa süre içinde resmi açıklamalar yapılabilir.